Kastamonu'ya ilk uçuşunuz için bir kişilik yer istiyorum. Ozan Ekinsoy.
Fatma Ana! Fatma Ana!
Ha Recep, ha hoş geldin, buyur.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, buyur.
Nasılsın?
Çok şükür Recep, buyur.
Kolay gelsin. Hik Hikmet'le İsmet nerede la?
Hayvanlara gittiler.
He, iyi, iyi.
Hı.
Hayvanlar. Hikmet, İsmet nasıl la?
Recep, oğlanım hadi bakalım. Ne diyeceksin de sıklat bastı içime, hadi.
Hey, yok bir şey ya. Nazlı yok muydu?
Yoktu.
Neredeydi?
Elinin köründeydi. Sen ne edeceksin Nazlı'yı?
Hey diyecektim. Ela gözlerini sevdim dilber. Sana bir sözüm var diyemiyorum. Mesela
Oğlanım, bak demek ki Nazlı'nın sende gönlü yokmuş ki gitmiş başkasına varmış değil mi?
o saylanmaz ki.
Saylanır oğlum.
Evet, saylanmaz.
Saylanır, saylanır ki resmi nikah kıydılar.
Aa. Açtı, açtı. Benim güzel Nazlı'mın yüzünü bütün göğün önünde yere eğdi. Ben güzel yüzümün yüzünü yere eğenin ağzına etmez miyim?
Oğlanım, bak hadi açık laf dinleyesin ne olursun ya. Bak gitti Nazlı gitti, yok gitti.
Ya ben de onu soruyorum Fatma'na, nereye gitti?
Yaylaya gitti.
He?
Kafamı dinleyeceksin dedi, yaylaya gitti. Gitti, yaylaya gitti. Ha, elleşmeyin yavruma benim.
Mesele ya, konuşturuyorsun. Zaten zor konuşuyorum.
Heh. Değil mi ya, yaylaya git ha.
Efendim?
Kızım hemen kalkıp hazırlanın. Ozan köye gidiyormuş.
Ne?
Nazlı'ya da haber ver, hemen yola çıkın.
Ne dedin sen?
Nazlı!
Ne oldu?
Nazlı! Nazlı başımız belada.
Ne oldu?
Ozan köye gidiyormuş.
Ne? Nasıl, ne zaman?
Ya şimdi?
Başımıza küller. Hani Nazlı olduğumu anlamamıştı, anlamış işte. Bittik, bittik.
Ya hadi çabuk hazırlan. Çabuk.
Nereye gideceğiz? Her şey bitti işte.
Ya köye gidiyoruz hadi. Çabuk hazırlan. Yürü. Fatma Ana, Fatma Ana.
Huy.
Telefon.
Ha kızım.
Efendim? Ne? Ozan mı buraya geliyor? O deyyus hangi... Siz de mi geliyorsunuz?
He ben de geliyorum. Bak Ozan'ı biz gelene kadar çiftliğe sokma, tamam mı? Biliyorsun beni orada biliyor. Hadi gözünü seveyim Fatma Ana. Ne olur oyalı onu, tamam mı?
Sen hiç telaş etme kızım. Öyle diyorsan ben o tekeyi var ya dağ bayır dolaştırtırırım. Sen rahat ol. Gelin sağlıcakla. Gelin. Ay, İsmet!
Hey!
İsmet gelin! Gelin, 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 gelin. Çabuk, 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 çabuk.
Ne oldu?
Gelin.
Hey!
Gel, gelin, gelin. Çok mühim bir işimiz var. Ben şimdi dikkatle dinleyin.
He?
Hadi çabuk, çabuk olun. Çabuk, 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 çabuk. Bırak, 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 bırak. Çabuk koş. Koş git, koş git. Heh.
Taksi.
Ozan!
Hop! Ozan! Hop hop hop!
Ozan! Ozan Bey!
Bu ne sürpriz ya?
Sizin ne işiniz var burada?
Ya bir arkadaş uğurlamaya geldiydik.
Sonra da bir baktık ki...
Lan dedik, bu bizim Ozan değil mi?
He, tıpkısının aynısı dedim ben.
Yapma ya.
Öyle kardeş. Kuzenim benim. Nazlı kardeşimin gözü yollarda kaldı.
Vallahi çok ağladı sen gidince. Çok üzüldü. Ya Hikmet, sen dediydin. Hani bu adam çiğ süt emmiştir, şerefsizdir, alçaktır. Ya şah diye ilk uçağa atlayıp gelmiş adam.
Ya ben öyle mi dedim İsot? Yani korkak demiş olabilirim. Kansız da demiş olabilirim. Çiğ süt emmiş demiş de olabilirim. Yani o kadar.
Neyse, Nazlı'nın hasretine dayanamadın geldin yani.
Aslan kuzenim benim, aslan aslan.
Aslan kına aslan. On aslan gücünde ya, on aslan gücünde. Neyse, hadi Nazlı'yı çok bekletmeyelim, gidelim.
Nazlı burada mı yani?
He, burada.
Ama evde değil.
Ya burada mı değil mi? Söylesenize.
Ya kardeşim burada ama evde değil.
Nerede o zaman?
Yaylada.
Sen gittikten sonra insan içine çıkamayınca yaylaya çıktım. Neyse hadi bunları yolda konuşuruz.
Hadi gidelim damat. Hadi gel.
Seni görünce çok sevinecek. Damat hadi gel bakalım yürü.
Hadi gel, gel.
Bin arabaya.
Gel. Atla.
Bir şey diyeceğim. Daha uzak mı bu gideceğimiz yer?
Yok canım. Az biraz yolumuz var.
Olur mu canım? Sen yaylaya çıkmak kolay mı sandın aslanım? Biraz fazla yolumuz var.
Ya bir karar verin. Biraz mı fazla mı yolumuz var?
Ya söylüyoruz ya, birazdan fazla yolumuz var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nazlı'ya baktım dedi ben.
Kimlerden de o?
Emmi kaç tane Nazlı var ya bizim köyde? Fatma teyzenin evlatlığı yok mu? Burada evleri varmış onların, orada kalıyormuş.
He bildim bildim. Kocası bırakıp kaçıverdi dedilerdi. Hiç gelmedi o bunlara. Görsen bilirdin.
Hiç mi?
Hiç.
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 İyi madem. Hadi emmi görüşürüz.
Uğurlar ola, yolun açık olsun.
Dikkat et, bunlara mukayyet ol ha.
Oğlum benim acil Nazlı'yı görmem lazım. Bassana şu gaza.
Kunduz. <laughs> Yavuklusunu özledi ya, heyecan yaptı.
Yavukluz mu kaldı lan? Oğlum karısı oldu ya, etle tırnak artık onlar. Sen de biraz bas gaza ya.
Doğru. Hadi ulan, senin için masada kıyıyorum ha.
Hadi bas, ne olur bas, hadi.
Sot, düzgün sürsene şunu ya.
Lan ben bir şey yapmıyorum ki.
Ne oluyor ya?
Aha.
Ne oldu?
Vallahi bilmiyorum. Ama korkma dayımın oğlu. Hiç telaş yapma. Bizim oğlan asla bizi yarı yolda bırakmaz. Bir bakıp geliyorum hemen. Bismillah.
Ay ben sizin arabanızı ya.
Ya sıkma canını sen de yol ya. İsot iki dakikada halleder onu. Hem ben sana o arada bir fıkra anlatıverem de acı gözümüz görsün ya. Şimdi bizim köyün kahvesine bir gün bir tane adam geliyor, tamam mı? Diyor ki bak ağalar selamun aleyküm, aleykümselam işte.